Bir saniye. Yani mesela bunlar 2 yıldır duran ürünler.
Kaç yıldır duruyor efendim bunlar?
Bunlar 2 yıl civarları.
Gösterir misiniz hangileri?
Şu, şu ikisi, bu.
Ne kadar zamandır duruyor mesela hangisi?
Şu en azından bir yıldır burada elimizde.
Evet. Başka ne var?
Şu 6 aydır, şu 9 ay civarları böyle kalanlar.
Evet.
Şuraya kadar olan grup.
Hangiler?
Şu, şu.
Evet abi, bu nedir?
Bu bir erkek ceketi.
Evet.
Temizlenmiş. Sahibinin gelip almasını bekliyor.
Ne kadar zamandır bekliyorsunuz?
Aşağı yukarı 2 yıl civarı.
Bu nedir efendim?
Bu siyah blazer, kaşe bir ceket. Dafi'nin bir marka. Sahipler de almaya gelmiyor arkadaş.
Ne kadar zamandır?
<laughs> Bu herhalde geçen kıştan kalmadır. Müşterimiz sağlık sebepleriyle veya farklı sebeplerden dolayı gelmeyip almayıp olabiliyorlar. Yani bizim yasal yükümlülüğümüz bir ayda, bu belirli süreyi bizim elimizde kalıyor, bekletiyoruz.
Evet. Ne kadar zamandır beklettiğiniz ürünler var?
Ya 2 yıl civarlarında beklettiğimiz ürünler oluyor.
Neler var efendim bunların içerisinde?
Ceketimiz var, yorganımız var, battaniyemiz var, mont ve gömleklerimiz var.
Hı hı.
Bu şekilde sahiplerinin gelip almasını bekliyoruz.
Niye almıyorlar peki? Size bir gerekçe sundular mı?
Yani sağlık sebepleri olabilir veya ekonomik imkanları veya unutulmuş olabilir.
Evet.
O ürüne ihtiyaçları olmayabilir.
Hı hı.
Çünkü bizim sektör kullanılmış ürünü temizlediğimiz için gözden çıkarılmış da olabiliyor bazen.
Evet. Kaç tane şu an elinizde ürün vardır?
En azından 20-25 adet ürün vardır elimizde bu şekilde.
Bu şekilde. Sahiplerine sesleniyor musunuz? Gelip alsınlar mı?
Tabii ki alabilirler. Her zaman onları teslim edebiliriz. Bekliyoruz çünkü. Bir insan belki şehir değiştiriyor olabilir, sağlık sebepleri olabilir veya ekonomik olarak sıkıntı olabilir.
Hı hı.
O ücret ödemek istemiyor olabilir.
Çok bir ücret yok herhalde, değil mi?
Yok, normalde yoktur. Normalde yoktur, evet. Yoktur.
Değerli peki ürünler var mı? Marka değeri olan?
Marka değeri tabii ki marka değeri ama tabii bizim elimizdeki ürünler kullanılmış ürünlerdir. Bak çeşitli markaların ürünleri var. Her bildiğimiz aklımıza gelen değişik Vakko'nun var, Beymen'in var, Dafi'nin var.
Hı hı.
O çeşitli ürünler var.
Yani değerli olmasına rağmen gelip almıyorlar, unutuyorlar.
Değerli olmasına rağmen gelip almıyorlar.